Artık bu evde kalamazsın. Kalmanı da istemiyorum.
Mehmet sonra konuşalım.
Sonrası falan yok Aslı. Artık yeter. Gideceksin bu evden. Başka çaresi yok.
Mehmet böyle olmasını ben de istemezdim. Benim de içim yanıyor.
Bizim kadar yanmadığına eminim Hatice.
Bir dakika, bir dakika. Benim kızım olmasa Aslı şu anda ölmüştü. Sen farkındasın değil mi Mehmet? Biz zaten gideceğiz. Ama sen söyledin diye değil. İçimiz rahat. Hak yerini buldu.
Ne demek istiyorsun sen ya? Hak yerini buldu derken annem içeride olmayı, hapse girmeyi hak ediyor muydu yani? Bunu mu demek istiyorsun? Bir açık konuş bakalım, ne diyorsun?
Ya yok Mehmet, öyle bir şey söylemek ister mi? Hiç sen yanlış anladın. Sen de Firdevs sus. Milletin zaten kafası karışık, bir de sen karıştırma.
Madem dinlemek istiyorsun, madem biz gideceğiz, madem artık aile değiliz, o zaman herkes eteğindeki taşları döksün.
Firdevs.
Geçmiş olsun. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Herkes eteğindeki taşları döküyordu, dinliyorum.
Firdevs, seninle ayrı konuşalım.
Yok baba ya, ne ayrısı? Biz buradayken konuşacağız. Senin de bizim de bilmeye hakkımız var. İçimizde kalmasın. Konuş, anlat.
Acıdan kimse ne dediğini bilmiyor ama böyle kavgayla gürültüyle olmaz. Firdevs'cim hadi gel biz bir hava alalım. Mehmet hadi gel. Biz de konuşalım mı sevgilim hadi.
Yok Aslı.
Lütfen Mehmet lütfen hadi. Hadi aşkım hadi kalk.
Mina nasıl Selçuk?
İyi değil. Nasıl olsun? Ne zaman iyi olacak onu da bilmiyorum.
Sen neyin peşindesin?
O ne demek? Herkes her şeyi öğrenmesin mi? Gene biz mi suçlu olalım?
Sen kızın kocan çok mu temizsiniz? Siz bu aileye kötülük yapmadınız mı? Şimdi bütün yaptığınız kötülükleri temize mi çekeceksiniz böyle?
Ne demekmiş o?
Ben susmuşum ben. Canına kastedilen ben susuyorum, oturuyorum. Sana mı kaldı hak, hukuk, adalet aramak? Susacaksın ve konuşmayacaksın. Konuşunca için soğuyacak mı? Ben sana söyleyeyim ne olacağını. Çocuklar kocan gibi seni de yakacak, senin de peşini bırakmayacak. O yüzden edebinle otur, sus. Eğer bu aileye bir daha kötülük yaparsanız karşınızda beni bulursunuz. İşimi gücümü bırakırım, gerçekten sizinle uğraşırım. Anladın? Anladın mı diyorum? Bence anladın.
Yaşadıklarını anlamaya çalışıyorum. Yani biliyorum zor. Ama evet acın çok taze. O yüzden şu an karar verme. Böyle öfkeli karar verme.
Nasıl olacak Aslı? İnsanın yüreği soğur mu böyle bir durumda? Yüzünü bile görmek istemiyorum o Hatice'nin.
Tamam hayatım, bağır, çağır, kız, öfkelen. Ama yani biliyorum Hatice haksız. Barış'ı da tanıyorum. Hatice'nin bir insanın ölümüne sebep olabilecek kadar kötü birisi değil. Yani öfken taze, öyle yüreğin soğumadan karar verme hemen. Hem yani bir suçlu arıyorsak o benim.
Aslı hayır.
Mehmet, ben olmasaydım Hatice'nin karşısına çıkacak mıydı Barış?
Senin ne suçun var Aslı?
Var.
Senin hiçbir suçun yok, tamam? Ben güvenmiyorum Hatice'ye. Ya en başından beri biliyorsa her şeyi, ya bu işin içinde parmağı varsa, içindeki bu şüphe gitmiyor. Sorun o.
Tamam hayatım. Ama şu an yeri değil, zamanı değil. Şu an bizim yapmamız gereken ailemizi bir arada tutmak.
Sırf senin için susacağım. Tamam? Sen daha fazla üzülme, kendini haksız yere suçlama diye. Ama gözüme gözükmeyecek. Bir hata daha yaparsa sen ne dersen de Aslı. Bu evden gidecek.